Tam tersine farklılık bir zenginliktir ve bu coğrafyada bu farklılıklar 1000 yıldır var. Yani bu farklılıkları eğer siz potansiyel olarak ayrışma ve çatışmaymış gibi zihin dünyanız böyle bir gönderme yapıyorsa, böyle bir çağrışım yapıyorsa zaten bu sorunun <laughs> çözümünde ne sosyolojik olarak, ne güvenlik politikası bağlamında, ne ekonomi politikalarında hiçbir alanda böyle ciddi bir kazanım altyapısı kuramazsınız.
Peki, çok teşekkür ediyorum. İsterseniz hemen bölgeden daha sıcak gelmiş bir kişi aramızda, Sayın Mehmet Kaya. Hoş geldiniz tekrar. Nedir bölgeden son döneme bakış? Çünkü siz yıllardır bölgede etkin sivil toplum örgütlerinin başında bulundunuz. Şimdi yeni bir süreç başladığından söz ediliyor. Bir tarafta İmralı'dan 15 Ağustos'ta bir açıklama bekleniyor. Öbür taraftan hükümetin sorunun çözümüne ilişkin bir planından söz ediliyor. Bölge nasıl algılıyor? Yani Diyarbakır'daki sokaktaki bir insan gerçekten umutla bu planlar bir an önce açıklansın diye mi bekliyor? Yoksa bu süreci bir yaşansın göreyim mü diye bir beklenti içerisinde?
Evet. <clears throat> Bir kere bölgeye yaklaşık 25 yıldır yaşanan bu şiddet ortamından gerçekten çok rahatsız. Yani bir an önce bu şiddet ortamının sona ermesini istiyor. Ve bununla ilgili de elinden ne gelirse o çabayı da göstermeye hazır ki biz orada onu görebiliyoruz. Gerek sivil toplum kuruluşları gerek toplum şiddetin bitmesiyle ilgili hemen hemen herkese gerekli baskıları yapmaya çalışıyor. Çünkü gerçekten şiddet bölgede yoksulluk yaratıyor. Bölgenin ekonomisini mahvediyor. Onu boş verin. İşte bugün kazılan yerlerden çıkan kemikler aslında o dönemin ne kadar travma yarattığının bir göstergesi. 15 yıl sonra ancak insanlar ölülerine ulaşabiliyorlar. Yani bunların hepsinin altında şiddet unsurunun yattığını inanıyor ve bunun şiddetin bitmesine yönelik atılacak her adımı umutla, heyecanla bekliyor. Ki bununla ilgili gerçekten birkaç hayal kırıklığı da yaşadı. İşte 22 Temmuz seçimlerinden sonra aslında çok büyük bir umut belirdi bölgede. Çünkü DTP'nin meclise girmesi artık şiddetin bitip sorunun demokratik yöntemlerle çözüleceğiyle ilgili bir inanç vardı. Ama maalesef gerek meclis gerekse de kurumlar bir anda DTP'yi dışladılar ve bu süreç bir yerde baltalandı. Evet, burada DTP'nin söylemleri de önemliydi bu sürecin aksamasında ama bu tolere edilebilir bir durumdu. Tabii daha sonra ülkemiz sürekli krizler yaşadığı için işte Cumhurbaşkanlığı krizi, anayasa krizi, Ergenekon olayları, ister istemez Kürt sorunu yine ikinci, üçüncü sıralara atıldı. Şimdi 29 Mart seçimlerinden önce ve 29 Mart seçim sürecinde de yine böyle bir heyecan var. Özellikle DTP 29 Mart seçiminden önce siz de bölgeyi ziyaret ettiğinizde gördünüz. Bizi güçlendirirseniz barışla ilgili elimiz çok güçlenir ve biz barışı hakim kılacağız. Ve bugün seçim sonucuna baktığınız zaman eğer DTP 8 tane büyük şehirde ilde belediye başkanlığı ve 10 ilde de il genel meclis üyeliğinde birinci parti olmuşsa bu söylem çok çok önemliydi ve bu söylemden yola çıkarak toplum gerçekten şiddetin bitmesini istiyordu ve o nedenle de DTP'ye önemli bir destek verdi. Şimdi dönüp örgütün tavrına baktığınız zaman örgütte de seçim öncesi ve bugün 1 Eylül'e kadar uzatılan bir barış sürecinden bahsediliyor ve yapılan işte röportajlar kendilerinin de artık bir barışla ilgili bir istençlerinin olduğunu ortaya koyuyor. Bunların hepsi toplumda gerçekten iyi bir sürece gidildiğinin göstergesi. Ve dönüp Türkiye kamuoyuna bakıyorsunuz, Ergenekon süreciyle birlikte özellikle JITEM ve itirafçıların yargılanma süreçleri Kürt ve Türk toplumu üzerinde bir ılımlı iklim yaratmaya başladı. Bunlar da bu sürecin iyiye giden noktaları. Cumhurbaşkanımızın açıklaması burada oldukça önemli. Bütün kurumların Kürt sorunun çözümünde birlikte çalıştığı ile ilgili bir açıklama. Bunlar da önemli. Türkiye'nin jeopolitik, jeostratejik konumu hepsi çözümün bir an önce geleceğiyle ilgili bir mesaj veriyor. Fakat şöyle bir korkumuz da var tabii. Bu tip süreçler bu ülkede maalesef çok yaşanıyor. 1999 yılında da ülke böyle bir sürece gelmişti aslında. Abdullah Öcalan'ın yakalanmasıyla birlikte aslında aynen bugünlere benzer bir süreç yaşanmıştı ve o gün atılabilecek olan af ile ilgili, dağdakilerin indirilmesiyle ilgili veya demokratikleşme ile ilgili adımlar aslında belki bu 10 yılı daha iyi bir şekilde yaşamamızı sağlayabilirdi ama biz maalesef ülke olarak böyle dönemlerde fırsat ve tehdidi birbirine çok karıştırıyoruz. Önümüze çıkan fırsatları doğru değerlendirmediğimiz için o fırsat dönüp sonra bize tehdit olarak geliyor. Eğer biz o zaman böyle adımları duygudan uzak, akıllı adımlar atmış olsaydık belki bu kadar insanımızı kaybetmeyecektik. Bugün bu sorunu tartışmayacaktık. Ama şimdi bugün yine aynı noktadayız. Aynı sorunu tartışıyoruz ve ben korkarım ki yine aynı süreç yaşanacak ve tekrar duygularımızla hareket edeceğiz. Yine işte dünyadaki konjüktür, Irak'la olan ilişkilerimiz, örgütün hiçbir şey yapmasak bile süreç içerisinde barınamayacağını, bu olayın zaten bittiğini, bunun için herhangi bir af veya işte demokratikleşmeyle ilgili adımlar atılmasının gerekli olmadığı ile ilgili bir görüş hakim kılarsa biz bu fırsatı da tehdit olarak ileride karşımıza göreceğiz ama bu defa tehdidi boyutu büyüyecek diye düşünüyorum. Halk gerçekten bugün yaşanan süreçte barışa kim katkı koyacaksa koysun, barışın sağlanmasıyla ilgili herkesin dinlenmesi gerekiyor, herkesin katkısını talep ediyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sayın Büyükelçi, Sayın Loğoğlu. Bir de bu işin öbür yakası var, Kuzey Irak. Kuzey Irak'ta da Amerika uzun süre bulundu. Türkiye'ye bazı çözüm önerileri getirdi veya Türkiye ile bazı çözüm önerileri üzerinde tartışıldı ama son 5 yıldır da doğru düzgün bir çözüm önerisi üzerinde antat kalınamadı. Nedir bundan sonraki süreçte Irak'ın kuzeyindeki bölgesel Kürt yönetimiyle bir sorunun çözümüne dönük formül bulunur mu? Çünkü daha önce buradakilerin örgüt mensuplarının bir kısmının işte ise yöneticilerinin kuzey ülkelerine gönderilmesi formülü dile getirilmişti. Sonra olmadı, bunlar burada eritilsin veya güneye gönderilsin denildi. Etkin pişmanlık yasasında değişikliğin bir fayda sağlayacağından söz edildi. Barzani ve Talabani'nin bu konuda yardımcı olacağından bahsedildi. Şimdi geldiğimiz sürece ne görüyorsunuz? Yani bu işin diplomasisinde hangi noktadayız?
Bu sorunuzu yanıtlamadan önce kısaca şu ana kadar ifade edilen hususlarla ilgili bir iki noktaya kısaca değinmek istiyorum. Gerçekten Türkiye önemli bir dönemeçte Kürt sorunu bakımından. Önemli bir kavşakta. Hiçbir dönemde olmadığı kadar yoğun tartışmalar var bu konuda. Oldukça da açık tartışmalar. Kamu bilinci ve duyarlılığı herhalde şimdiye kadar olmadığı kadar bu konuda yüksek. Beklentiler yüksek. Herkes bir çözüm beklentisi içinde, arzusu içinde. Bütün bunlar bence olumlu bir tablo oluşturuyor. Tabii Kürt sorununa ve onunla aynı anda anılan PKK terörü sorununa bir siyasi mücadele konusu olarak bakmamak lazım. Bu iki sorunun bana göre ayrı ayrı sorunlardır bunlar. Çözümü için çözümünü bir toplumsal hedef olarak görmek gerekir diye düşünüyorum. 1980'lerden bu yana Kürt sorunu bakımından kaydedilmiş önemli mesafeler vardır. Ama buna rağmen görüyoruz ki özellikle son zamanlarda terörde bir azalma yok. Onun için ben daha önce bir soru sordunuz. Paket mi, süreç mi diye.
Evet.
Bana göre çok önemli bir soru.
Türkiye bu konuya bir türlü bir süreç olarak yaklaşamadı. Hep böyle zaman zaman bölük pörçük, küçük paketler, büyük paketler şeklinde ortaya girişimler konuldu. Bunların bir kısmı hayata geçirildi. Hakikaten bir takım ilerlemeler de kaydedildi. Fakat onlar da zaman içerisinde terör olgusunun ışığında unutuldu gitti, kaynadı gitti. Onlar hayatı etkilemeye devam etti olumlu anlamda ama ne Kürt sorununu çözebildiğimiz veya çözümüne yaklaştığımızı hissedebildik, ne de terör sorununun kökünü kazımak noktasına yaklaştığımızı bir türlü hissedebildik. Bugün de aynı noktadayız. Bugün de aynı noktadayız. Ama bugünün farkı şimdiye kadar ifade edilmeyen, edilemeyen birçok görüş, ister devlet kurumları tarafından, ister sivil